الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. صدق الله العظيم.
Kardeşimizden Allah razı olsun. Hafızlık Medresesi öğrencilerimizden Ömer kardeşimiz inşallah Kur'an meali için dua etsin.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Birbirlerine ne, neyi soruyorlar? Hakkında ihtilaf ettikleri o büyük haberi mi? Hayır, sonunda bileceklerdir. Sonra yine hayır, yakında bileceklerdir. Biz yeryüzünü bir döşek, dağları da kazıklar yapmadık mı? Sizi çift çift yarattık, uykunuzu bir dinlenme yaptık. Geceyi bir elbise kıldık, gündüzü de geçinme zamanı yaptık. Üzerine de yedi sağlamı yani göğü yaptık. Gökte ısıtan ve aydınlatan bir kandil yarattık. Sıkan bulutlardan da bol bol su indirdik. Onunla hububat, bitki ve birbirine sarmaş dolaş bahçeler çıkaralım diye. Şüphesiz ki ayırma günü belirlenmiş bir vakittir. O gün sura üflenir, siz de bölük bölük gelirsiniz. Gök açılır ve kapı kapı olur. Dağlar yürütülür ve serap haline gelir. Şüphesiz ki cehennem bir gözetme yeridir. Azgınlar için dönüp varacakları bir yerdir. Onlar onun içinde çağlar boyu kalacaklardır. Orada ne bir serinlik ne de içecek bir tadacaklardır. İ- İçecek bir şey tadacaklardır. Ancak yaptıklarına uygun bir ceza olarak kaynar su ve irin tadacaklardır. Çünkü onlar hiçbir hesap ummuyorlardı. Ayetlerimizi yalanladıkça yalanlıyorlardı. Halbuki, halbuki biz her şeyi yazarak sayıp tesbih etmiştik. Şimdi tadın. Size azaptan başka bir şey artıramayacağım. Yüce Allah doğru söylemiştir.
Allah razı olsun kardeşimizden. İnşallah Zübeyir kardeşimizin hadis okuması için buraya.
Tek önderimiz, tek rehberimiz, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yüce Allah katında bir kulun Allah tarafından yasaklanan büyük günahlardan sonra beraberinde getireceği en büyük günahlardan biri kişinin ödenecek karşılık bırakmadan üzerinde borç olduğu halde ölmesidir.
Borcunu ödeyebilecek durumda olan zengin kimsenin borcunu, borcunu geciktirmesi zulümdür. Bir, cena, bir cenaze getirildi. Allah Resulü şöyle buyurdu. Bu, kar, bu kardeşinizin üzerinde borç var. Onun namazını siz kıldırın. Ebu Katade dedi ki, ey Allah'ın Resulü, bu kardeşimin borcunu ben üstlendim. Allah Resulü sadakatle mi diye sordu. Ebu Katade evet sadakatle deyince cenaze namazını kıldırdı. Muhakkak ki Allah'ın Resulü doğru söylemiştir. Ya Rabbi bizleri borçlanmaktan, borçlu olarak ölmekten, huzuruna kul hakkıyla çıkarmaktan esirge.
Rabbim kardeşimizden razı olsun inşallah. Son olarak duası için Rami kardeşimizi çağırıyorum.
Amin. Ey göklerin, yerlerin ve ikisi arasındakilerin tek Rabbi, tek ilahı, tek sahibi olan Allah'ımız. Ey bizim sahibimiz, ey bizim efendimiz. Ya Rabbi, baki olan sensin. Ölümlü olan, fani olan, aciz olan, zayıf olan, güçsüz olan bizleriz. Ya Rabbi, samet olan, gani olan sensin, fakir olan, muhtaç olan bizleriz. Ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin, biz senin kullarınız. Senden başka ilah yoktur, senden başka Rab yoktur, senden başka malik yoktur. Sen şahit ol ki biz Müslümanlardanız. Ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Sana kalkan ellerimizi boş çevirme. Ya Rabbi, günahlarımızı, hatalarımızı, haddi aşmalarımızı bağışla. Bizlere merhamet eyle. Bizlere rahmet eyle. Ya Rabbi, bizlere razı olacağın kulluk, razı olacağın ameller, razı olacağın eş ve evlatlar, razı olacağın hayat ve razı olacağın ölüm lütfeyle. Ya Rabbi, küfürden, şirkten, nifaktan, riyadan, gazabından, kabir azabından, cehennem azabından, insanlara muhtaç duruma düşmekten, insanlara el açtıracak fakirlikten, borçtan, yoldan çıkartacak maldan, kul hakkından, haram lokmadan bizleri koru. Bizlere acı, bizlere merhamet eyle. Ya Rabbi, bizleri ve ailelerimizi her türlü beladan, musibetten, afetten koru.
Ya Rabbi, kısa bir zaman önce aramızdan ayrılan Hediye teyzemize rahmet eyle. Okumuş olduğumuz Kur'anları, duaları, yapılan hayırları kendisine ulaştır. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Günahlarını bağışla. Burada bulunup amin diyen tüm kardeşlerimizin mümin ve müminat tüm geçmişlerine rahmet eyle. Günahlarına mağfiret eyle. Muhakkak ki sen tevvapsın, gafursun, rahmansın. Sen alemlerin Rabbi olan Allah'ımızsın. Şüphesiz ki senin her şeye gücün yeter. Amin, amin, amin ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Amin.